Özlem Arlıer ben. bin dokuz yüz yetmiş yedi Kütahya doğumluyum. Aslen Karadenizliyim. Uludağ Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkiler Bölümü mezunuyum. İnsan kaynakları uzmanı olarak özel sektörde görev yaptıktan sonra on iki yıl kadar bir ticaret hayatında bulundum. Şu anda çalışmıyorum. Ev hanımıyım. Deva Partisi'nde kurucu üye olarak görev almaktayım. Neden Deva'dayım? Daha özgür, daha refah, daha mutlu bir Türkiye hayal ediyorum. İki kız annesiyim ve kızlarımla beraber eşimle, ailemle, sevdiklerimle güzel ülkemde güzel imkanlarla yaşamak istiyorum. Bu konuda elimden gelen ne olabilirse, ne katkı sağlayabilirsem ben de varım demek için ve siyasetin e, Genel Başkanımızın dediği gibi erkeklere bırakılmayacak kadar ciddi bir iş olduğunu düşündüğüm için Deva Partisi'ndeyim. Kadın olarak hem kendi sorunlarımızı, kendi isteklerimizi, amaçlarımızı ve işin özünde de ülkemiz için ne olması gerekiyorsa, yapabileceğimiz ne varsa ulaşmak adına çalışmak istiyorum.